Arkadaşlar merhaba, Brawl Stars'a çok ciddi bir güncelleme geliyor. Gerçekten çok ciddi bir güncelleme geliyor. Oyunun mekaniğini değiştirebilecek bir özellik geliyor. Aksesuar isminde yeni bir buton geldi arkadaşlar. Bu oynanışı da oyun içerisindeki e, davranış biçimlerini değiştirebilecek bir özellik. Şimdi ben sizlere tek tek aksesuar özelliklerini göstereceğim. E, siz de bu konuyla alakalı deneyim edinmiş olacaksınız. İçeride de anlatırım ben sizlere. Shelly böyle üç adım kadar ön tarafa doğru kendini bir halat atarak e, ön tarafa doğru çektiği söyleniyor. Şu şekilde ileri doğru gidiyor işte. Yani artık rakipler kaçamayacak. Nereye kaçıyorsun zıbır diyeceksin ve yakalayacaksın. Nita'nın aksesuar özelliğini aktif hale getirebilmek için ilk önce ayıyı çıkartmak gerekiyor arkadaşlar. Ayıyı çıkarttıktan sonra bastığınız zaman şu şekilde iki buçuk karelik bir alan içerisinde bir şoklama etkisi yapıyor ve tüm düşmanları böyle bir donduruyor. O arada ayı da siz de Nita da yani vurabilir. Güzel bir hasar sağlayabilirsiniz ellam. Colt'un toplamda üç tane şarjörü var arkadaşlar. Aksesuara bastığınız andan itibaren ekstra hemen anlık olarak iki tane daha şarjör geliyor. Şu şekilde bir daha göstereyim. Bastım ve iki tane görmüş olduğunuz gibi geldi. Bunun aksesuar özelliği ise hasar aldığınızda canınız az kaldığında, yani ölmeye yakın olduğunuzda bastığınız takdirde bin beş yüz sağlık kazanıyor. Arka arkaya üç kere basamıyorsunuz. Yine alt taraftaki aksesuar özelliğinin dolmasını beklemeniz gerekiyor. Yani şu şekilde bir daha bastığım zaman bin beş yüz sağlık bu şekilde geliyor. Jessie'nin aksesuar özelliği ise tareti bırakıyorsunuz. Tareti bırakmadan aktif hale gelmiyor. Tareti bıraktıktan sonra bastığınız takdirde bir şoklama dalgası yapıyor ve alan içerisindeki tüm karakterler, düşman karakterler yavaşlıyor. Brock'ta ulti doldurmanıza gerek kalmadan aksesuar özelliğini kullanabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, şu büyük robot sizin düşmanınız ve sizi takip ediyor. Bu şekilde basarak duvarın arkasına veyahut da başka bir şekilde kaçış sağlayabiliyorsunuz. E, bastığınız takdirde de arkada bıraktığınız bomba da toplamda beş yüz hasar veriyor. Gel, gayet güzel bir hasar. Görseli en eğlenceli aksesuarlardan bir tanesi Dynamike'da var arkadaşlar. Bastığınız takdirde adeta çıldırmış gibi her tarafa dinamit atıyor. Attığı her dinamitte toplamda yedi yüz hasar veriyor. Ve bu hasarlardan gene ulti kasamıyorsunuz. Bo'nun aksesuarını kullanmak için de ulti doldurmanıza gerek yok. Zaten Bo'nun e, aksesuarı da bir ulti makinesi diyebiliriz. Bunun ismi de totem diye geçiyor ama totem olarak koyuyorsunuz ve durduğunuz yerde sizin ultiniz doluyor. E, takım arkadaşlarınız da bundan faydalanabiliyor. Şu şekilde güzel. Bence çok güzel bir özellik. Bu e, inanılmaz derecesinde oyunun mekaniğini değiştirebilecek bir özellik. Tick'in en büyük sorunlarından bir tanesi, bir rakip oyuncu size yaklaştığı takdirde öldünüz. Yani kaçarınız çok zordu. Eğer ultiniz yok ve kafasını atamıyorsunuz, ultinizi kullanamıyorsanız bu şekilde kaçamıyorsunuz, ölüyorsunuz. Artık bundan sonra şu şekilde bastığınız takdirde üç kare kadar ön tarafa gidiyor ve arkaya yedi yüz hasar bırakan bir mayın bırakıyor.
Gördüğünüz gibi. sekiz bitin aksesuar özelliğini kullanabilmek için ultiyi doldurmak gerekiyor arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey daha var. Ultiyi atmak zorundasınız. Tareti attıktan sonra şu şekilde örnek veriyorum. Şurada savaşıyorsunuz, tamam mı? Şöyle bir savaşa girdiniz. Daraldınız orada. Aksesuar özelliğine bastığınız takdirde taretinizin üzerine ışınlanıyorsunuz ve taretiniz de yok oluyor. Keza şöyle bir şey var arkadaşlar. Şunu da göstermem gerekiyor. Bunun da bir menzili var. Yani uçsuz bucaksız bir haritanın öbür ucuna keşif de gidip de bastığınız zaman e, aktif hale gelmiyor. Keza taretinizin bir ucunu ufaktan görmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Gitti oraya. <laughs> Emz'in aksesuarını kullanmak için de ulti doldurmanıza gerek yok. Emz bildiğiniz üzere yakın mesafeden bu şekilde yedi yüz vurur. Bunun e, daha büyük bir etki sağlayabilmesi için gazın en uç köşesinde kalması lazım. Çok güzel bir özellik vermişler. Bastığınız takdirde yakınızdaki tüm rakip oyuncuları ileri doğru attırıyor ve onlara da toplamda beş yüzer hasar veriyor. El Primo'nun da aksesuar özelliğini kullanabilmek için rakibin yakınında olmanız gerekiyor. Yakınında olduğunuz zaman zaten aktif hale geliyor gördüğünüz gibi. Bastığınız takdirde onu tutuyor ve geriye doğru atıyor. Yani şöyle duvarın arkasına doğru atmaya çalışacağım. Atmadı. Şöyle duvarın arkasından yakalayabiliyor muyum ben onu? Aa, bak mesela o küçük robotu attı ama büyüğü atmadı arkadaşlar. Bu da rakip oyuncuları ya gazın içerisine ya takım arkadaşınız yanına atmanızı sağlayabilecek bir özellik. Keza bu e, özellikle de karşı taraf ulti attığı zaman onun ultisini kesebilecek bir aksesuar olduğunu düşünüyorum. Karşı rakibin ultisini kesebilecek bir aksesuar olduğunu düşünüyorum. Barley'nin aksesuarını kullanabilmek için de ulti doldurmanıza gerek yok. Ultisi olmadan da kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde merak edilen bir şey daha var. Şuna basayım. Gördüğünüz gibi karşı tarafa yüz yüz olmak üzere hasar veriyor. Ve bu şeyin içerisinde durduğunuz takdirde size can basmıyor. Bilginiz olsun. bir, iki, üç. Yani toplamda üç kere hasar veriyor. Yani üç yüz hasar veriyor. Bu aksesuar özelliği de Barley'nin. Sıra geldi Poco'ya. Poco'nun aksesuarını kullanmak için ulti doldurmanıza gerek yok. Şu şekilde hasar almaya başladığınız takdirde aksesuar özelliğine bastığınızda beş, bir, bir buçuk, iki, iki buçuk. Toplamda iki bin beş yüz sağlık kazanabiliyorsunuz. Bir anda değil, beş yüz beş yüz veriyor. Şu çember içerisinde kalan takım arkadaşlarınız da sizin gibi sağlık kazanabiliyor. Yani tam bir takım oyuncusu özelliği vermişler. Rosa'nın aksesuarı ise gerçekten çok etkili bir özellik. Herhangi bir yere yılan yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şu anda mesela karşıdaki düşman beni görmüyor.
Gördüğünüz gibi bu şekilde altı karelik bir çalı yaratabiliyorsunuz. altı kare. Bunun içerisinde böyle güzelce yılan yapabilirsiniz. Gene görseli güzel aksesuarlardan bir tanesi de Rico'nunki olmuş arkadaşlar. Herhangi bir ulti doldurmanıza gerek kalmaksızın bastığınız takdirde bu şekilde bir ulti mermisi atıyor arkadaşlar. Ama ulti mermisinden daha düşük bir hasarı var. Kaç hasar veriyor? Lan bir tanesine değmedim lan onlar gerçekten. Aga be! üç yüz yirmi hasar veriyor. Ulti mermisi kaç hasar veriyor? dört yüz kırk sekiz hasar veriyor. Daryl'ın aksesuar özelliğini kullanmak için de ulti doldurmanıza gene gerek yok. Bastığınız takdirde bu şekilde bir dönerek mermi atıyor. Uzaktaki adama şu anda gördüğünüz gibi yedi yüz hasar verdim. Yakınına geldiğiniz takdirde daha yüksek bir hasar veriyorsunuz. Aksesuar bu oğlum. Toplamda altı bin üç yüz hasar verdi ama şöyle bir şey var. Çok ciddi bir hasar bu arada. Yani tek mermi değdiği zaman iki bin yüz müydü? Çok uzakta kaldım. Ee, bir daha deneyeceğim. Şöyle birazcık daha yakınına geldim. bin dört yüz mesela iki tanesi değdi. O her attığı parçacık yedi yüz hasar değerinde arkadaşlar. Öyle bir düzen var şu anda. Aynen, bu attığı her topak parçası yedi yüz hasar değerinde. Daha çok çarparsa daha çok hasar yer. Şöyle bir tane mesela üç tanesi boşa gitti. yedi bin yedi yüz. Penny'nin aksesuar özelliğini kullanabilmek için ultisini doldurmanız gerekiyor. Şuraya attınız diyelim ki e, bastığınız takdirde şöyle bin beş yüz hasar veren bir patlama yaratıyor ve duvarları vesaireleri de kırabiliyor. Carl'ın ultisini, Carl'ın aksesuar özelliğini kullanmak için ulti doldurmaya gerek yok. Bastığınız zaman arkasında bir yangın bu şey bırakıyor ve üç yüz hasar veriyor. Yani kaldığınız zaman üç yüz üç yüz daha fazla kalıyorsunuz. Bir tane daha deneyelim bakalım toplamda kaç hasar verecek. Şu büyükten deneyelim bir tane. Toplamda bin iki yüz hasar veriyor. Komple onun içerisinde kalırsanız. Toplamda kaç tane öyle yuvarlak şeyi bırakıyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane de şu yuvarlak yangın alanından bırakıyor. Güzel. Piper'ın aksesuar özelliğini kullanmak için ulti doldurmaya gerek yok. Piper'ın en büyük sorunlarından bir tanesi, bir tane düşman sizin böyle yakınınıza geldiği zaman siz düşmana vursanız da çok fazla etki etmiyor. Piper'ın daha iyi vurabilmesi için uzak mesafeden vurması gerekiyor. Ama yakından vurduğu zaman bu şekilde etkisiz kalıyor. Çok güzel bir aksesuar özelliği getirmişler. Şu bastığınız zaman toplamda dört tane hızlı bir şekilde ufak mermi atıyor ve bu her mermi dört yüz hasar veriyor. Yani toplamda bin sekiz yüz hasar veriyor anlamına geliyor bu. Bakalım mesafesi ne kadarmış. Şuradan bir tane daha kaldı. Buradan Yakında, yakında düşman yok diyor. Yani şu mesafeden değdirebiliyorsunuz. Gayet etkili ve güzel bir mesafesi var. Sıra geldi T Z. T Z'yi de gene kullanabilmek için aksesuar özelliğini, ultisini doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde şu tarafa doğru atayım. Bana birazcık vursun. Oğlum o dört yüz kırk sekiz vuruyor. Şey can basıyor, bu da beş yüz vuruyor. Hemen hemen eşit neredeyse. Şu taretin içerisinde kaldığınız sürece tüm takım arkadaşlarınıza da keza bu şekilde bin iki yüz sağlık anlık olarak hemen veriyor. Taretin içerisinde bulunan takım arkadaşları da faydalanıyor. Bu da böyle bir şey. Frank'in e, aksesuarını size burada gösteremeyeceğim. Neden? Şu şekilde. Dans da, müzik de söylüyor bu arada. Bu arada söylüyor. Şimdi bu Frank'in aksesuar özelliği ise, örnek veriyorum, birisi geldi size sersemletme ultisi attı. Şu şekilde. Şu an bu sersemledi. iki buçuk üç saniye kadar sersemledi. İşte Frank ultiyi, yani bu şekilde sersemletme veyahut da gaz gibi özellikleri e, ultisi olan birisinden ulti yediği zaman, buna bastığı zaman sanki hiçbir şey yokmuş gibi bu şekilde devam edip kaçabiliyor. Böyle güzel bir özelliği var. Ne yavaşlatmadan, ne sersemletmeden, ne gazdan hiçbir şekilde etkilenmeden kaçabiliyor. Bibi'nin aksesuar özelliği de arkadaşlar, hasar aldığında, yani canı az olduğunda daha doğrusu, bastığınız takdirde altı, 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 altı toplamda iki bin dört yüz sağlık kazanıyor. Ama böyle bir anda değil, altı yüz altı yüz geliyor. Şuraya bıraktığım takdirde, aa yetmedi lan oraya. Yani şu alan içerisinde kalan tüm savaşçılar, rakipler daha doğrusu, e, yavaşlıyor. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi kendi ekseninde dönüyor ve gerçekten güzel bir hasar veriyor. Şimdi kaç hasar veriyor bakalım hemen. bin üç yüz hasar veriyor. Çok ciddi bir hasar. Gerçekten çok ciddi bir hasar. Tara'nın aksesuar özelliği ise arkadaşlar, bastığınız takdirde beş saniye boyunca siz ve tüm takım arkadaşlarınız çalı içerisindeki herkesi net bir şekilde görebilirsiniz. Mesela şu sol üst tarafta bir tane çalı var ve ben buradayım. Bastığım takdirde gördüğünüz gibi oradaki çalının içerisinde birisi varsa onu görebiliyoruz. Genie'nin aksesuar özelliğini kullanabilmek için ulti doldurmanıza gene gerek yok. Şöyle rakipler yakınınıza geldiği takdirde bastığınız zaman ileri doğru atıyor. Fakat şöyle bir şey var. Bu arada dışarıdan rahatsız ediliyorum şu anda. Bastığınız takdirde bin sağlık kazanıyorsunuz ittirirken de aynı zamanda.
Bir üç kare kadar ileriye götürüyor ve e, rakibinize daha fazla yaklaşmanızı sağlayabiliyor. Şu anda ilerliyor gördüğünüz gibi üç yüz altmış dört üç yüz altmış dört vuruyor farkındaysanız ve canı da iki bin yüz. Bastığınız takdirde kendisi boss oluyor ve beş yüz on dört vurmaya başlıyor. Yani yüz elli ekstradan hasar veriyor ve canına da bin sağlık geldi. Görselleri güzel aksesuarlardan bir tanesi de yine Spike'a ait arkadaşlar. Şu şekilde geldiğinizde bastığınızda üç kere bu şekilde etraflıca diken atıyor ve her dikeni de beş yüz yirmi hasar veriyor. Şu robotun dibindeyken vurduğum zaman kaç hasar verecek toplamda? beş bin iki yüz beş bin iki yüz toplamda hasar veriyor. Vay be! Gerçekten çok ciddi bir hasar veriyor ama tabii ki tümü değdiği zaman, şu şekilde yakında bastığınız zaman ne oluyor? Hiç vuramıyorsunuz. <laughs> Benim en merak ettiğim karakterlerden bir tanesi Gus'tu arkadaşlar. Gus'un ultisi o dolmadan kullanabiliyorsunuz gene. Şu şekilde bir hasar yiyelim. Göstereyim sizlere. Şu anda beş yüz beş yüz hasar yiyoruz. Fark ettiğiniz gibi. Bu aksesuar özelliğine bastığınız takdirde iki yüz iki yüz hasar yemeye devam ediyoruz farkındaysanız. Ve bu üç saniye boyunca böyle oluyor. Yani toplamda yüzde altmış hasar emme özelliğine sahip oluyor. Şu an bu beş yüz vurduğu için üç yüz emiyor. Daha yüksek bir hasarlı aldığınız zaman onun yüzde altmışını emiyor. Çok önemli bir özellik. Sıra geldi Leon'a. Gene en merak edilen karakterlerden bir tanesi herhalde bu olsa gerek. Gene ulti doldurmanıza gerek yok. Benim en sevdiğim, Clash Royale'de en sevdiğim kartlardan bir tanesi Klon'du. Bu da kendine ait bir klon yaratıyor ve düşmana doğru harekete geçiyor arkadaşlar ve dibine doğru da giriyor bu şekilde ve sürekli olarak da hareket halinde kalıyor. Tabii düşman bir tane vurursa bitiyor. Ömür boyu kalmıyor tabii ki. O kendi süresi içerisinde doluyor. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir vurumluk hasarı var. Yani bir kere vurduğunuz zaman komple parçalanıyor. Bunu bir taktiksel olarak kullanabilirsiniz. Hemen bir örneklendirme üzerine değerlendirelim arkadaşlar. Şimdi şunu bastınız. Ultiyi bastınız, arkasından gidiyorsunuz. Düşman ona ateş edecek, bir tane veya iki tane şarjörünü boşa harcamış olacak. Siz de bu dibinde olduğunuz için iki şarjörü boşalmış bir rakibe daha iyi bir hamle yapabilirsiniz. Çok daha ayrıntılı kullanılabilir bir özellik bu. Ben en basitinden bir tanesini söyledim. Efsanevi karakterlerimizden bir tanesi olan Sandy'nin aksesuar özelliğini kullanabilmek için canının gitmesi gerekiyor. Güzel bir özellik mi, kötü bir özellik mi? Dediğim gibi gene kullandıkça bunları anlayacağız. Canı diyelim ki bir bilene kalsa, dur bakalım. üç yüz yirmi kalana kadar. Tamam, üç yüz yirmi kaldı. Şurada böyle iki saniyeliğine uyuyakalıyor ve tüm canını fullüyor. Yani iki saniyelik kadar uyuyakalıyor. Tüm canı bir anda fulleniyor. Bu takım arkadaşları için geçerli değil. Sadece kendisi için geçerli.
Biraz daha uyuyakalalım. Ve uyandığımızda komple can yenilenmiş oluyor. Tüm aksesuar özelliklerini bir bir sizlere gösterdim arkadaşlar. Başka karakter kalmadı. Bir tane daha karakter var. O karakter de daha henüz yayınlanmadı. Yarın videosunu sizlere yayınlayacağım. Gole başlamadan, gol olmadan ben hemen bir birkaç tane özellik göstereceğim sizlere. Al sen şunu.
Sesi almadı abi.
Bir kere sağ tarafa, sağ ve sol tarafa seyirciler gelmiş. Ee, B B Güm diye bir şey yazıyor sol tarafta. Robotlar gelmiş ve robotlar ellerinde o bir işareti ne, onun ne olduğunu bilmiyorum ama o işaretleri sağlıyorlar. Büyük robot, küçük robot olmak üzere. Keza üst tarafa, karşı takımın, rakip takımın üstüne de şöyle göstereyim.
Kim attı buraya? <laughs>
Skor tablosu yerleşmiş. Mesela blue red olarak, kırmızı mavi olarak e, isimlendirilmiş. Mesela biz bir sıfır öndeyiz. Topun e, şekli şemali değişmiş. Lan bula bak ya. Bodozlama gitti, gol attı ha. Gene keza müzik değişmiş arkadaşlar. Şu anda duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama. Müzik değişmiş. Güzel, eğlenceli bir müzik gelmiş. Anladığım kadarıyla Brawl Stars bu futbol savaş topu üzerine bayağı bir yoğunluk veriyor. Yani çok güzel yoğunluk veriyor.
Aynen öyle.
Çok güzel yoğunluk veriyor üzerine. Bayağı oynayacağı da benziyor çünkü birçok güncelleme sürekli olarak şeyin üzerine getiriyor. Savaş topunun üzerine getiriyor ki oyuncular da zaten savaş topunu gerçekten seviyorlar. E, ortaya gene bir tane böyle halı sahada hani normal e, statlarda olduğu gibi çimler koyu açık yeşil, koyu açık yeşil olmak üzere böyle desenlendirilmiş. Bir de ortada gene orta saha mevcut. Yani eğlenceli. Daha çok böyle gerçek anlamda futbolu yansıtan bir özellik. Başka bir şey var mı kanka görmediğim? Bu arada harita yeni.
Yok abi. Şeyi söyleyeyim mi? Scoreboard'u.
Ha, skorboard'u söyledim. E, çok daha fazla yeni harita var ama onları gösteremiyoruz. Şu an için sadece bunu gösterebiliyoruz. Onlar da zamanı geldiğinde zaten sizlerle göreceksinizdir büyük bir ihtimal. Şu golü atayım bitsin ya.
Aynen öyle. Ve şunu daha söylemek lazım. Yeni Savaşçı'nın videosu da bu videoda değil, yarınki videoda yayında olacak.
Heh, aynen. Sizin fikirleriniz, sizin düşünceleriniz ne? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Şu anda bende developer hesap var. Bu aksesuar özellikleriyle alakalı bir şeyler yapılabilir mi, yapılamaz mı? Bunları yorumlar kısmında yazın. Ben de sonraki videolarda sizlere bu developer hesabının içerisinde testler, denemeler yapar ve sizlerle paylaşırım. Bu güncelleme videosuydu. E, mümkün mertebe birazcık hızlı tutmaya çalıştım. Sizlere çok fazla zamanınızı almamak için. Umarım beğenmişsinizdir.